Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir claim tanıtım videosuyla karşınızdayız. Kendi claimim olan Monica City, yani diğer adıyla Hayaller Şehri'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu claim 81 claim'dir. <laughs> Bunu da söyleyeyim, her tarafı camla kaplı, satılık değil. Ama yani Titanium'da görebileceğiniz en güzel claimlerden bir tanesi. Full şehir boyutlu. Kendi kafama göre yapmışım zamanında. Hatta ana kanalımda da paylaşmıştım. Şurada bir yerde, sağda, üstte falan, altta bir yerde görebilirsiniz fotoğrafını. O halde videomuza geçelim. Şimdi gençler, gördüğünüz gibi tamamen özenle <laughs> yapılmış. Tabii bazı claimler biraz saçma gelebilir. Şöyle tahtadan falan ama yani uzaktan bakılınca gayet de çok tatlı gözüküyor. Şöyle göstereyim, polis arabasından tutun kütüphanesine kadar, sitelerine kadar vesaire falan böyle. Apartmanına kadar, hatta apartmanlar öyle güzel ki şurada girişleri falan mevcut. Şuradan da girişi de var. Gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkan merdivenler vesaire. Ne bileyim, burada daireler falan. Yani tam anlamıyla hayalimdeki build'i yapmaya çalıştım. Şuraya tabii claim patlamıştı. Claim patladığı için açığı almışlar falan böyle. Kırmışlar, mahvetmişlerdi. Ben bu claim'i geri almıştım. Yani bu claim şu an bende 2 aydır devam ediyor. Yani bulunuyor. 2 ay öncesinde zaten bende değildi. Oyunu saldığım için patlamıştı. Burada da bir tane örümceğimiz var. <laughs> Burada kütüphanemiz var. Şurada bir tane vatandaşımız var. <laughs> Ne geziyorsa artık orada yani. Kütüphane bekçisi bu galiba. Gördüğünüz gibi böyle kütüphanemiz falan mevcut. İnanılmaz güzel detaylarıyla böyle. Sonracığıma şu claim'e en son bakacağız. Çünkü o claim çok güzel bir claim. <laughs> Gördüğünüz gibi bu da apartmanlarımız falan, dairelerimiz mevcut. Ondan sonra şurada balkonlu işte dairelerimiz falan mevcut. Yani şöyle güzel mi güzel bir içinde crafting <laughs> table bulunan, diğer tarafında at bulunan bir daire. Ama burada bankamız var gençler. Bankamıza girdiğimizde bankanın camını kırmışlar ama olsun. Böyle bekleme yeri olan, ondan sonra burada işlem yapabileceğiniz harika bir yer. Şöyle oturup ya da şöyle ayakta işte işlem yapabileceğiniz bir yer. Gayet tatlı bir banka. Hatta şuradan üst katı çıktığınızda da Şöyle göstereyim. Yukarıdan güzel bir manzarası olan bir yer. Galerimiz var. Galeriyi gördüğünüz gibi inanılmaz güzel şekil şukul <laughs> arabalarla süslemeye çalıştım. Yani Minecraft'ta yapılacak en güzel araba bu. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi şurada bir tane Monica City'miz var. Pardon, Monica City'ye ait bir itfaiye araçlarımız mevcut. İtfaiye binası falan vesaire. Sonra şurada yine birkaç apartman bulunuyor. Buralara tekrar apartman dikilecek. Onu da söyleyeyim. Şurada bir tane otelimiz var. Ben buraya otel yapmıştım. Hatta girişinde normal bina gibi değil de hani böyle otel girişi gibi tasarlamaya çalışmıştım. Buraya bir tane danışma yeri yapacaktım. Otel danışmanı. Ama unuttum. Onlara tekrardan tamamlarım, artık sıkıntı olmaz. Ve hastanemiz çok şekil şukul. Arkada ambulans araçlarımız mevcut. Hatta ambulanslarımızın arka tarafı bile açılıyor. Sen nesin birader? Şey galiba ambulans şoförü. <laughs> Gördüğünüz gibi burada ambulanslarımızın arka kapısı falan açılıyor da onun arka tarafı gitmiş. Burada ambulansların acil giriş yeri var. Burada da diğer taraftan aynı bu şekil ambulansların acil girişi falan mevcut. Burada ışık sistemimiz falan var. Gördüğünüz gibi gençler. Bu da hastanenin böyle girişi var. Acil girişi. Video selam demiş. Aleykümselam Eksakçım. İki yataklı bir tane odamız var, hastane odası. Burada tuvalet varmış. Pardon beyefendi, özür dilerim, <laughs> tuvalete girdik. <laughs> Tuvalette vatandaş varmış. <laughs> Görmedik. Kusura bakmasın tekrardan. Burada bir tane mutfağımız var. Buraya normalde ben mutfak yapacaktım ama yani malzeme yetersizliğinden herhalde ya da unuttuğumdan yapmadım. Ama burası mutfak olarak kullanılıyor. Yani şurada gördüğünüz gibi zaten kitchen free food, yani bedava yemek almak için mutfak falan vesaire. Burada da işte neler falan oldu yazıyor. Sonra böyle bayağı bir odası olan 28 odalıydı galiba burası hastane. Yani <laughs> resmen sonoyuncu time'da şey yaptım, hani kendime devlet kurdum. <laughs> Belediye kurdum yani, belediye çalışıyor ya. Monica City Belediyesi. Belediye başkanı The Monica olarak Monica City'de çalışıyoruz. Burası gördüğünüz gibi hastanenin balkonu. Yani bu da sigara içme alanı vesaire falan filan olur diye böyle tasarladım ben. Zaten şurada da out yazıyor, yani balkon gibi. Ondan sonra işte burada yine odalarımız mevcut. Şöyle bir yemek yiyeyim. Odalarımızın hepsi aynı. Şu şekilde. Bura neymiş lan? Ha, burası şey storage. Burası depo gibi bir yer, yani ilaçların saklandığı bir yer. Ondan sonra Janitor's Closet. Burası bilmiyorum <laughs> neydi. İngilizcem o kadar yeterli. Bu da odalar falan mevcut. Gördüğünüz gibi şunlar ışıklar zaten. Ondan sonra odalarımız hepsi aynı boyutta. Dediğim gibi. Şimdi bir üst katı çıkalım.
Üst kata çıktığımızda yine aynı şekilde toplamda dediğim gibi 28 odalı hastanemiz. Junior's Closet. Ha, burası da aynı şekildeymiş. Burası storage. Burası depomuz arkadaşlar. Pardon, depo diyorum, çatı katı. Çatı katını da bu şekilde görebilirsiniz. İçeride birisi bakıyor. <laughs> Videoya selamlar diyelim şöyle. Şöyle bir el sallayalım ya da dans edelim. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar dans ediyor. İşte o da Monica City'nin vatandaşı. Normalde yabancı uyruklu. Suriyeliydi, kayıt ettik <laughs> belediyeden. <laughs> Gördüğünüz gibi işte böyle dıştan bakıldığında böyle itfaiye istasyonu falan, arabalar, ne bileyim bu banka, daireler falan vesaire hepsi mevcut. Ana girişte zaten bu taraftan. Ondan sonra başka göstermediğim yer şu bina kalmıştı. Şu binayı da size göstereyim. Çok güzel bir bina. O da işte atlarımız falan mevcut. Atlar spawn olmuş. Niye ben de bilmiyorum. <laughs> Nasıl spawn olduğunu da bilmiyorum. Bu binayı ben normalde laboratuvar binası olarak kullanacaktım. Ama belediye binası olarak da kullanıyoruz bazen arada bir. Bu da gördüğünüz gibi şöyle bir sizi karşılayan bir yer var. Ondan sonra işte şu üst kata zaten girmeye gerek yok. Üst kat çünkü patlamıştı. Ben böyle zamanda şey yaptığımda, saldığımda. Buradaki bütün kuvarsları falan almışlar. Ama burayı belediye binası olarak da yani kullanabiliyoruz. Şuraları doldurup belediye binası olarak <laughs> kullanacağım. Yani tam roleplay bir claim. Öyle söyleyeyim. Burada su deposu vardı. Su deposunu bile patlatmışlar. Şurada ışık taşları falan vardı. Hatta buradan çatı katına çıkış yeri vardı. Onu bile patlatmışlar. <laughs> Ya ne cimriler ne pintiler. 2-3 kuvası düşmüşler ya. <laughs> Ondan sonra şuradan aşağı inince burada belediyenin kendine ait evcil hayvanları, böyle hani sokak hayvanları falan olur ya. Sokak hayvanlarını işte böyle bir arada tutmak için hani böyle işte at mat falan onları bu da şey yapmak için, sahiplenmek için oluşturduğumuz bir barınak var. Ama odaları ayırmamışız. Burada tavuklar falan filan vardı işte zamanında. Buradan aşağı inince de belediyenin çok güzel yapmış olduğu çiftçilere destek amaçlı. Aha bu da belediye çalışanlarımız var. İki kişi. <laughs> Sayın belediye çalışanları. Bu da gördüğünüz gibi iki tane farm var. Aşağıdaki neymiş? Ha, aşağıdaki de belediye başkanı yardımcımız. <laughs> Sayın çiftçi. Bu da belediyenin işte çiftçilere karşı yaptığı destek. Hani kabak karpuz farmı. <laughs> Yani böyle roleplay yani yaptık böyle. Çok değişik ama bu da işte 81 claim iki köşeli hibrit farmımız var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şuraya geldiğimizde şurada bir tane depomuz var. Bu depo Hazine Bakanlığı'nın deposu gibi. <laughs> Tövbe tövbe.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar benim dans pisti yerim vardı. Hatta ana kanalımdan videoyu izleyenler bilir. Bu da böyle dans falan ediyorduk işte. Böyle roleplay amaçlı. Hani eğlence yerimizde. Bu da bir tane daha depomuz var. Gördüğünüz gibi işte bu da depo sandıkları falan biraz gitmiş. Tövbe tövbe 31 falan yazıyor. Biraz hastayım, sesim az gelebilir. Kusura bakmayın tekrardan. Şurada bir tane SP yerimiz var. Çok güzel bir SP yeri ama. İnanılmaz derecede şöyle dışı portallı mortallı falan böyle. Şekil şukul bir SP yerimiz var. Bu claim'de de 66 spawnlarımız var. Böyle göstereyim. Hepsi ikişer boşluklu. Dediğim gibi şurada da bir tane AFK'mız var. <laughs> Benim AFK'm değil ama arkadaşımın AFK'sı. Ama claim benim yani. İşte bu videoda bir tane Guardian Spawn'ı vereceğim. Hatta videoda demeyeyim, şöyle diyeyim. Discord sunucumuzda bir önceki videoda zaten belirtmiştim. Wither kesme videosunda. Onu da videonun sonunda izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir tane Guardian Spawner çekilişi yapmıştık. Bunu kazananla ekstra arkadaşımız oldu. Ona zaten verdim. Şimdi bir tane daha çekeceğim. Bir haftalık olacak. Dediğim gibi kanala abone olmak tek şartımız. Kanala abone olduğunuz takdirde Discord sunucumuza gelip abonesiz kanalından fotoğrafınızı attığınız takdirde bot zaten onaylayıp rolünüzü verecektir. Siz de bu rolü alarak çekilişimize katılmış olabilirsiniz. Guardian Spawn'ı çekilişimize bir hafta sürecek. Bir tane vereceğiz. Yani her hafta veriyoruz. O halde videomuzun sonuna yavaştan gelelim. Hatta Creeper Reis'le gelelim. <laughs> Şöyle Creeper Reis'imizin yanına gelelim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bir önceki şeyde, <laughs> yani video kesme videosunda değil, ondan önceki videoda böyle texture pack yapmıştım. Bu texture pack'i de istiyorsanız videonun sonunda görebilirsiniz. Animasyonlu bu şekilde. Durability pack hatta. Şöyle göstereyim. Elmas bot işte böyle. Time kask falan böyle. Takbiri bu şekilde. Canı düştükçe bu şekilde vesaire. Durability pack. Durability patlamayacaksın değil mi? Durability'yi de şuradan açabilirsiniz gençler. Quality'ye gelip Quality'de hangisiydi? Pardon, quality değil. Ha, custom items. Custom items'ı açtığınız takdirde da yani durability'yi görebiliyorsunuz. Bir de animasyonda da açarsanız buradan tabii istediğiniz animasyonları kapatabilirsiniz. Mesela alevde yanmayı, ne bileyim su animasyonunu, redstone'unu falan filan. Sadece envanter için şuradan açabilirsiniz gençler. Dediğim gibi o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Creeper'la şöyle bir kapanış yapalım. Arkadaki ne lan öyle? Arkada bir şey vardı sanki. Arkada oynak bir şey var. Dur. Oraya bakacağım bir.
Aa, burada iskelet de varmış. Tamam, okey. O zaman Creeper'la kapanışımızı yapalım. Creeper'cığım şu tarafa bakar mısın? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.